Ne geceler ne gündüzler gördüm.
İzmir'in sevilen müzik grubu Fondip, Tire'de sahne aldı. Gruba ilgi yoğun oldu. İzmir'in gözde mekanlarında sahne alan Fondip, ilk kez geçtiğimiz cumartesi gecesi Tire'de sahne aldı. Apollo Bistro'da Tirelilere harika bir gece yaşatan grup, muhteşem repertuarıyla dinleyenleri adeta büyüledi.
Senden daha güzel. Senden daha güzel. Senden daha güzel.
Koronavirüs önlemleri altında açık havada gerçekleştirilen programda grubun solisti Hakan Apak birbirinden özel şarkılarını geceye katılan Tireliler için seslendirdi. Can Çatalbaş'ın organize ettiği programda Fondip'e gösterilen yoğun ilginin ardından grubun Tire'de düzenli olarak sahne alması bekleniyor.
Ne geceler ne gündüzler gördüm. En vazgeçilmez yeminlerden döndüm. Görmedim senin gibi, sevmedim hiç kimseyi. Yapayalnızım şimdi, unuttum gülmeyi. Sen vaktinden çok sonra gelen sevdalı bir yağmur gibisin. Çizil çizil gözlerimden.